Herkese selamlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizinle bir alışveriş vlogu çekiyoruz ve nasıl olacak bilmiyorum. En rahat giyip çıkarabildiğim kıyafetlerimi giydim ve şimdi ablamla buluşacağız. Sonra Akasya'ya geçeceğiz. Temel acil ihtiyaç olarak ceket almamız lazım. Benim de ablamın da. Ben biraz böyle hem spor hem şık bir şeyler arıyorum. Ne bulacağıma bağlı olarak alacağım. Şu an kafamda net hiçbir şey yok. Onun dışında yine bakacağımız yazlık bir şeyler olabilir. Yani sezon ne durumda şu an çok bilmiyorum. Yazlık kışlıklar nasıl çıkardılar çok bilmiyorum. En son baktığımda bikiniler bile vardı. Şöyle yazlık da birkaç parça bir şeyler bakalım diyoruz. O yüzden şimdi hemen çıkıyorum. Size de gitmeden bir açılış yapmış olmak istedim. Alışverişte görüşürüz. Kombin çek. Yine pantolonumu giydim. Çok rahat giyip çıkardığım için. Üstüme de böyle düz bir şey aldım ki şimdi ceket falan deneyeceğim için böyle düz basic bir şey olsun istedim. Yanına da bu siyah DeFacto çantam. Hadi bye bye. Acaba medium mu?
Medium olma ihtimali yok.
Ama hiç rahat değil, buraları sıkıyor beni. Bir medium'unu denesem mi?
Bakayım ve.
Baksana burası çok zor kapanıyor. Baksana çok kalkıyor. <laughs> Tarz olarak da böyle bir şey istemiyorum ama.
Evet, bir tık şey. Kalıbı dar.
Şu beyaz nasıl?
Bence de bir de aynısından vardı. Aynısı yani.
Daha farklı bir tarz bir şey bakmak istiyorum.
Çok iyiymiş.
829'luk bir şey yok ama çok güzel.
Ben taş basarım ütüyle. <laughs>
Bu nasıl? Çok mu oversize? 1200. Böyle uzun istemiyorum. Bir tık kısa istiyorum.
Evet, bu sana bayağı büyük olur.
Şöyle de
<laughs> Bence üşenme dene ama çok iyi değil.
<laughs> 2300.
Altı çok spor yani. 2300 mü?
Evet. Bence öyle bir durum yok yani. Dokun bir.
Harikaymış kumaşı ama yani gerek var mı bilmiyorum.
Small'muş. Belki vardır ya bir de. <laughs> Belki farklı bir şey hissettim.
Bence çıkart direkt. Hiç beğenmedim.
Kötü mü?
Ha, güzel aslında üstünde duruşu. Aa, beklediğimden güzel oldu, bu sinirimi bozdu şu an.
Çok cix durdu. He.
Gerçekten 2300 mü fiyatı?
Evet. <laughs>
Hiç 2300'lük bir şey değil ama ya.
Tarzı güzel böyle spor ama deri.
Çok güzel durdu üstünde. Vintage bir havası var.
Bu tarz bir şey olabilir bak.
Tatlı.
2000 vermeden böyle bir şeye sahip olabilirim bence.
Yani.
Farklı kombinler yaratıyorum her şeye.
Bulursak. Bulursak olursun.
<laughs> Aa, bu Onun türevi gibi. Aa bak bu da güzel.
Bir denesene, arkadakini dene bence.
Sence?
Kargo mu?
Ben deri cekette small giymiyorum galiba. Ha yok oldu. Tatlı.
Güzel. Tatlı oldu bu.
İstediğim bu tarz bir şey, anladın değil mi az çok?
Evet, gayet güzel aslında.
Bu ne kadar mı?
Şey mi, yeri nasıl?
Yumuşacık. Bu mesela bir tık şey, spor da olur, şık bir şeyin üstüne giysem de olur yani.
Yani bence güzel bu, tatlı. Şık da olur. Hı hı, şık da olur.
Bu kombinle de okey hani.
Aynen, gayet tatlı. Sabahtan beri çekmiyormuşum. Bu sefer gerçek. Bunu denedi Tülin.
Burada siyah pantolonum var.
<laughs> Beğenemedim.
Ha şuradaymış.
Çok tatlı oldu.
Sırtı nasıl? Ne yazıyor?
Çok tatlı. New Ride galiba.
Hı hı. Ama bu da çok spor işte.
Bayağı tatlı oldu ama.
Çok güzelmiş.
Bence de çok güzel ya.
Güzelmiş ama
Croplarla falan ya. Altına kot giydikten sonra üstüne alıp çıkılır hep.
evet.
Ya hep aynı şeyi giyiyormuşsun izlenimi olacak bir şeyden <laughs> sonra ama çünkü bunu giyeceğim bayağı. Aşırı tatlı. Bilmiyorum.
Düğme olayını sevmedim ya. Çok basit duruyor. Mu?
Aslında tatlı ama çok crop giymen lazım üstüne.
Üstündekiyle tatlı da oldu. Bol hiçbir şey de olmaz. Yaz için ama çok tatlı, aşırı rahat.
Çok güzel, bilemedim. Sence?
Bir siyahını deneyeceğim. Şu düğme olayını hiç sevmedim.
Bence de siyah daha tatlı olabilir.
Eski model gibi duruyor. Bir siyah deneyeceğim.
Evet, anladım.
Bağlayınca güzel olmadı mı? Şu güzel duruyor.
Evet. Ama o da çok yere sürünecek.
<laughs> Kısa boy problemi.
Yani toz falan olursa.
Ama ayakkabı yok şu an ayağımda bak. Böyle boyu okey.
Okey mi?
Kendimi kaldım. Yo okey. Değil mi?
Yani okey galiba. Ya çok güzel ama bu kaç? X mi olmaz? Small mu?
Ekstra. Çok mu zor? Ama bunların olayı bu galiba. Ben çok anlamadım ama.
Evet, aslında durması gereken şekli bu gibi.
<laughs> Cansel.
Kemeri nasıl kombinleyebiliriz acaba?
<laughs> Yanındaki etekle çok güzel olur bak.
Bayılıyorum ona ya.
Beyaz bir crop giyeceksin üstüne. Bebek gibi olur. Kombinledim bile. Pazarda görsen almazsın. Çok kötü dikiyorlar bak. Sana buradan da baktık. Çanta da güzel değil mi?
Çok güzel de.
Çok güzel duruyor üstünde.
Ama değil mi?
Çantanla çok uyumlu oldu.
Çok aşırı tatlı oldu.
Şık da duruyor, spor da duruyor kombinlemene göre.
Bak basıyorum basıyorum.
Şu an bastım. Hello. Arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yeter be.
Ya var aslında ama <laughs> aslında yok da.
Güzel hiçbir şey yok.
Ne dedim acaba?
8 tane mağaza gezdik.
Evet.
Bir tane ceket beğenebildim sadece. Benden kaynaklı değil yani, kötü hepsi. O yüzden sanırım Trendyol abla biraz daha salla beni görmesin. <laughs> Sanırım Trendyol'dan alışveriş verme kararı aldım. Çünkü alışveriş, sipariş verme.
Alışveriş vermek. <laughs> Sipariş verme bak.
Çünkü
Şu kombinler.
onun için 1.80 boy lazım. Ben 1.66'yım. Neredeydi bizim Sephora'mız? Tekrar Sephora'ya götürüyorum ablamı.
Sephora'da ilk önce Zara'ya girelim. Sonra Sephora'ya girelim.
Zara. Zara burada mı? Burada. Benim gözlerim gitmiş. Oysa var. 500 lira vermek ister misin bir tayta?
Ay hayır. Şey bak kamera değerlendirmesi yapalım. Bu diğer kamerana göre, yani kamerana göre titretiyor biraz yürürken.
Hayır.
Değil mi?
Videoyu izlediğinde anlayacaksın. Sen titret. <laughs> Videoyu izlediğinde anlayacaksın. O kadar da titremiyor. Çekerken titriyor gibi görünüyor. Zara Home'un güzelliğine bakar mısın?
Aa.
Bembeyaz.
Ya ben bu kadar sevmiyorum.
Gelecekteki evim. Ben seviyorum. Krem beyaz tonlarını seviyorum.
Merve neydi o kızın adı?
Özcan.
Özcan aynen.
Durdurdum.
Onun evi de mesela sanki şey gibi, inşaat gibi.
<laughs> Ama ne boş.
Bomboş, hiç sevmedim ben. Evi çok güzel ama bence dizayn yapamadı yani. Olduramadı.
Olabilir. Burası erkek.
Derdime bak.
Evet, Merve'nin evi de. Derdimiz şu an.
Arap turist görmek istemiyorum. <laughs>
Sen ona sinirlendin değil mi kabindeyken?
Çok sinirlendim ya. Salak salak 50 parça almış saçma sapan kıyafetleri verecek.
Dur.
100 bin lira çıkacak.
Can
100 bin lira vereceği ne kadar, bak çok sinirlendim şu an.
Ne anlatıyorsun?
Kapatıyorum.
Çizgiler çok güzel oldu. Hangisi ilk denediğin mi? Ben bu diğer çizgiliyi de sevdim. İçlerini biraz gösteriyorlar ama sorun değil. Bence çok güzel. Siyah da çok güzel duruyor. Hı hı.
Bunu beğendin mi?
Beğendim ama bu da bir tık içini gösteriyor ama sorun mu? Doğru iç çamaşırıyla bence gayet tatlı. Şu kol kesimi falan çok hoşuma gitti. Sence?
Güzel.
Ya böyle kotla falan yazın giy çık direkt.
Aslında güzel, evet, tatlı.
Tam oturuyor ya şu beline falan çok tatlı duruyor. Sen üstündeki de çok güzel.
Ya bu dar mı bana bir tık?
Medium mu?
Bu small, diğeri medium.
Yok. Bence oturması güzel. Medium olursa bir tık şey olur.
O zaman biz siyahı böyle yapayım.
Bir tane böyle bir şey denedim ama rengi çok belli olmuyor burada. Nasıl? Simen çıktın mı?
Buradayım, bakayım.
Wow. Yani güzel. Ama yani gece dışarı çıkmalık.
Şık bir şey. Ya da üstüne ceketle falan.
Üstüne ceketle falan. Ya çok dekolte. Direkt sütyen gibi.
Çok dekolte, evet.
Aha.
Ama şık değil mi?
Kısmetse olur kombin.
Bilmiyorum, hoşuma gitti.
<laughs> Şık.
Uzun zamandır böyle bir şey almıyorum çünkü saçım başım dağılmış.
Güzel. Aynen.
Nasıl?
Yani çok tatlı aslında. Neyle kombinleyebilirsin işte.
Bu kotla bile üstüme ceket giyip mesela. Deri ceket giyip akşam dışarı çıkmalık gayet okey değil mi?
Evet. Okey aslında.
Bilmiyorum, bir hoşuma gitti. Uzun zamandır böyle bir şey almak istiyordum gibi hissettim giyince.
Ha.
Hello. Azıcık kıyafet denedim de saçım başım hemen dağıldı. Şey yaptık.
Buradan çıkalım.
Gel buradan çıkalım.
Sen buradan çık.
<laughs> Zara'dan birkaç parça Allah tişört, crop falan aldık. Az önce Trendyol'dan alışveriş yapacağım deyip gidip Zara'dan alışveriş yapmam.
Çok güzel kokuyor.
Ama fiyat performans olarak mantıklı geldiğim için aldım. Size bu arada şunun haberini de vereyim. Güzel bir alışveriş videosu çekeceğim. O yüzden Trendyol alışverişimi de bekleyeceğim. Arkamdan biri geliyor gibi hissediyorum. Bunları da yine giysem de paketin içinde tutacağım size göstermek için. Şöyle toplu bir alışveriş videosu, kargo açıyorum ve denemeli bir video çekeceğim. Bunlar da içinde olacak. Şimdi Sephora'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yurda geldim. Şimdi aşırı yorgunum. Sadece size kapanış yapmak için küçük bir açmak istedim. Bu böyle tatlı denemeli küçük bir alışveriş vlogu oldu bizim için. Sadece Zara'dan birkaç tane crop aldım. O denediklerimi ve yeşil olanı almadım bu arada. Onu da bilmiyorum, çok emin olamadığım için almadım. İlk denediğim çizgili crop ve siyahını ve bir de ten rengi gibi olanı, onu ablam denemişti. Onun da ben kendi bedenimi aldım. Onun dışında Trendyol'dan toplu bir alışveriş sipariş verdim. Onlar geldiğinde zaten yaklaşık bir koli gelecek gibi düşünüyorum. Onlar geldiğinde birlikte açacağız ve denemeli, yorumlamalı bir alışveriş videosu zaten çekeceğim. Bunları sadece zaten göstermiştim. Tekrar göstermeme gerek yok. Şöyle göstereyim şu croplardan. Hatta göstereyim, gerek yok dedim ama. Şu rengine. Bu çok güzel, çok kullanışlı olur gibi düşünüyorum. Bir de siyahını aldım. Bunların kalitesi çok güzel ve sürekli yaz boyu kullanacağımı bildiğim için kaliteli bir şey almak istedim bunlara. O yüzden Zara'dan aldım. Diğerleri de Trendyol'dan sipariş verdim. Dediğim gibi geldiğinde çekeceğim onların da videosunu. Bu dakikaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.